Kasım 2025. Bir hafta tekne konaklamalı ve toplamda 20 dalış yaptığımız liveaboard yolculuğu için İstanbul'dan Hurghada'ya uçuşumuzu gerçekleştiriyoruz. Uçak yolculuğu 2,5 saat sürecek. Güney Kızıldeniz'i dolaşacağımız bu tur Marsa Alam şehrinden başlayıp Elphinstone, Dedalus, Brothers, Safaga rotalarını izleyecek ve Hurghada'da sonlanacak. Hurghada Havalimanı'na varıp vizeyi kapıda alıyoruz. Sonrasında otobüs ile Hurghada'dan Marsa Alam şehrine yaklaşık 3 saat sürecek yolculuğumuza başlıyoruz. Uçsuz bucaksız çöllerden geçip Marsa Alam'daki tekneye ulaşıyoruz. Teknenin giriş katında yemek yeme alanı mevcut. Bir üst kat, briefinglerin verildiği kapalı alan ve dinlenme yeri. Burası da aynı katın dış tarafı. Bir kat daha yukarı çıkınca ayrı bir oturma alanı bulunmakta. En alt katta ise kameralar var. Bu odalar iki kişilik ve ihtiyaca dair her şey mevcut. Ertesi günün sabahı teknemiz limandan ayrılıyor ve tur başlıyor. Dive checklerimizi yapmak üzere güvenli bir dalış noktasına geliyoruz ve dalışa hazırlanıyoruz. Su sıcaklığı ortalama 27 derece, görüş açık. Bu ilk dalışımızda bizi kumun altına saklanmaya çalışan bir mavi benekli vatoz karşılıyor. İlk dalışlarımızı tamamladıktan sonra köpek balıkları ile ilk temas için Elphinstone dalış noktasına geliyoruz. Briefingler veriliyor.
Biz onları yaklaşık 25 metre derinlikte ararken yüzeye çok yakın bir longimanus türüne denk geliyoruz. Bu bölgede birkaç tanesini uzaktan görmek bile bizi mutlu hissettirdi. Dalış lideri büyük tüpleri birbirine vurarak köpek balıklarını çağırmaya devam ediyor. Elphinstone'da birkaç dalış yaptıktan sonra 6 saat yolculuk ile Dedalus bölgesine varıyoruz. 1931 yılında İngilizler tarafından inşa edilen bu deniz feneri üzerinde bulunduğu resifi gemilerden koruyor. Adeta hiçliğin ortasında olan bu bölge en yakın kıyıya 90 kilometre uzaklıkta. Bu bölgede 3 dalış yapıyoruz ve büyüleyici sualtı dünyası bu defa bizi her boyuttan Nemo balıkları ile karşılıyor. Az da olsa akıntının anemonları savurmasıyla güzel görüntüler ortaya çıkıyor. Little Brother dalış bölgesi. Burada deniz dalgalı, hava kasvetli. Adeta tehlike çanları çalıyor. Köpek balıklarının daha yoğun yaşadığı bu bölge için verilen briefingi dikkatle dinliyoruz. Uzaktan beni gözüne kestiren bir longimanus türü köpek balığı usulca yaklaşıyor. Bir kol boyu yakınıma kadar gelip aramızda dolaşmaya devam ediyor. Yüzgeç uçlarının beyaz olmasıyla tanınan bu meraklı balık insanlarla beslenen bir tür olmamasına rağmen yine de tehlikelidir. Yanındaki küçük balıklar kendini güvene almak ve artıklardan beslenmek üzere beraber yüzüyorlar. Longimanus göz teması kurmayı sever ve ona arkamızı dönmek kesinlikle sakıncalıdır. Ayrıca onların olduğu yerde dik yüzerlikte kalmamız gerekiyor.
Uzakta bir gri resif köpek balığı türünü izliyoruz. Genelde 40 metrenin altında yüzen bir tür olan çekiç başlı köpek balığı. Ertesi gün Big Brother dalış bölgesine geliyoruz. Bu bölgede de farklı noktalara birkaç dalış yapıyoruz. Trompet balığı. Senede en fazla 1 santim uzayan kıymetli dev mercanlar. Farklı noktalara gitmek için zodyakları kullanıyoruz. Su altında oksijen üretimine ciddi katkı sağlayan resif mercanları. Kelebek balıkları genelde çift gezer ve eğer onlar resifte ise bu resifin besin değeri açısından zengin olduğu anlaşılır. Aynı bölgenin farklı bir dalış noktasında neredeyse dik konumda duran bir gemi batığı. Denizlerin en hızlı canlılarından barakudalar sürü halinde dolaşıyor. Derinlerde renkler soğuruyor ve canlılığını kaybediyor.
Kayıtlara göre 470 kişinin öldüğü ancak gerçekte 1500 insanın öldüğü düşünülen Salem Express batığı hac görevini tamamlamış hacıları taşıyordu. Yolcu kapasitesini fazlasıyla aşan bu gemi Safaga açıklarında şiddetli bir fırtınaya yenik düştü ve 1991 yılında battı. Dalışlarımızı sonlandırırken SMB şamandırasını kullanıyoruz. Çünkü yukarıda her zaman zodyak trafiği oluyor ve tehlikeli durumlar oluşabilir. Gece dalışı yaparken geceyi gündüze çeviren ışıklarımızı gören ahtapot şaşkınlıkla bize bakıyor. Burası da devletin birkaç askeri araç koyarak sualtı müzesine dönüştürdüğü bir dalış bölgesi. Muhteşem renkleri ile melek balıkları. Onların olduğu yerde deniz ekosistemi yerli yerinde sayılır.
Vahşi görüntüsü ile yerini koruyan bir müren. Tehdit altında hissederse sivri dişleriyle saldırmaktan çekinmez. Bir diğer dalışımız da Dolphin House bölgesine. Burada birkaç adet yunus görmek ve onlarla yüzmek bizi fazlasıyla mutlu etti. Bu sevecen ve arkadaş canlısı yunusları da gördükten sonra içimiz rahat bir şekilde turu tamamladık. Toplamda 15 saat dalış yaptık ve gördüklerimi 15 dakikalık bu videoya sığdırmam mümkün değil. Yine de içlerinden seçtiklerimi sizlere göstermek istedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.